Merhaba arkadaşlar.
Çek, çek iyi olacak ya.
Şimdi sizinle bunları açacağız.
Evet.
Hadi bakalım.
Nasıl açılıyor bu?
Şu arkasından sanırım. Evet. Arkasından yırtacağız.
Ha nasıl? Ha evet.
Uh-oh.
Güzel.
Yırtamıyorum.
Ben geçiyorum. Geç.
Yırttın mı?
Yok.
Alın size çatal vereyim yırtmaya.
Evet, teşekkür ederim.
Aa evet. Çatal.
Hayır bu benim.
Benim benim. Evet açtım. Ben patlattım. Çatal iyi oldu.
Arkada da sen miydin?
Evet. Şimdi.
Ya ne güzel açıyor.
Yaklaştım da.
Tamam.
Açıl susam açıl.
Bunu oh size kaçıyoruz.
Sonunda be açıl susam açıl deyince açıldı bu arada bak.
Bekle. Tamam.
Yalnız gerisini üst taraftan açman lazım Ayşe.
Bunu çıkardım. Evet, minişin şeyleri.
Üst taraftan. Öbür tarafını çevir.
Şunu açayım. Evet. Seninkini sen de açtın.
Yırta yırta.
İçinden iki tane şey çıktı. Poşet. Aa burada çeşitleri var.
Gel.
Oo çok güzel. Bakalım.
Bu sefer de belki bana denk.
Ee, keşke bana şu çıksa. Bakalım açalım hangisi.
Belki çıkacak daha bakmadı. Ya şimdi de bende kağıt çıktı. Bende kağıt.
Aa ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Aa çıkmıyor.
Aa istediğim mi yoksa?
Ya. İstediğim.
Bir bardak bulsan da şey yap.
İstediğim sanırım. Ben nasıl çıktı?
Açın. <laughs> Çok üzüldüm.
Çarptı. Star gözlü var da o yüzden mi?
Aa çok güzel.
Oh, aa, istediğim çıktı.
Bana şu
E çok çok güzel dediğim bu mu ya? Ne ki bu?
ya.
Aa, bu kıyafeti ha. Kulpu var. Nasıl çıktı harbi?
O. Aa bu ne?
Ay. Şöyle şuraya takılıyor sanırım.
Mı? Marul.
Evet. Bu nereye koyuluyor?
Bak.
Hem bir bakalım şuna nasıl. Allah Allah bu çıksın dedim bu çıktı.
Ya çok güzel bir bakabilir miyim?
İşte benimki bu Ceylan. Ay hiç gözükmüyor.
Benimkisi bu.
Bunu istedim bu çıktı gerçekten.
Ya sen de hep yemek çıkıyor ama haksızlık.
Aa, bu da marullu içecek mi?
Hayır şapka.
Dur şu şöyle bence.
Ya seninkisi çok güzel.
Bekle. Hep bana güzel.
Evet.
Arkadaşlar bekleyin bir de bir önceki işimi göstereceğim.
Benim içmedi. Uykusu geldi bana. Ha. Arkasını açacağım.
Alamıyorum.
Hadi getirin.
Getirdim. Hep bana istediklerim çıktı. Bakın bu da bir önceki kon em, tombalımdan çıkan bu da çok güzel.
Ya. Aa. Benim de ton balığımdan çıkan şu an evde.
Bu da çok güzel.
Açın.
Evet çok güzel. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bakamıyorum ki.